dokuzuncu Laleli Fashion Shopping Festival açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Laleli esnafı adına huzurlarınızda kendisine teşekkür etmek istiyorum. Laleli esnafı, Laleli'nin önüne gelen kargo firmalarından bir tanesi. Her festivalde olduğu gibi bu festivalde de yine yanımızda oldular, destekçimiz oldular. Kargo altmış üçe ben huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız.
Laleli Sanayi ve İş İnsanları Derneği'nin gayretleriyle düzenlenen Laleli Shopping Fest, aslında moda ve alışveriş festivali, ben Türkçesini söyleyeyim, festivalinin hem şehrimiz hem de moda ve giyim sektörümüz açısından büyük bir öneme sahip bir organizasyon burası.
Tekstil ürünlerinin satıldığı bir merkez ama aynı zamanda otelleriyle, e, kargo şirketleriyle veya diğer bütün unsurlarıyla çok büyük bir ekosistem. Şunu da unutmamak lazım. Laleli ortaya çıktıktan sonra bilahare Osman Bey, Merter gibi bölgelerde gelişti. E, dolayısıyla Türkiye'nin vergi gelirlerine ve özellikle döviz gelirlerine çok ciddi katkı sağladı.
Dünyanın en büyük açık hava alış merkezlerinden biri olan bölgemizin bu başarısını çok daha ileriye götüreceğini canı gönülden inanıyorum.
Hayırlı olsun.